Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhaba sevgili takipçi kankalarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Şimdi bir parça simidimle pazara gidiyorum. Sabah çocukları bıraktım. Önce şöyle mis gibi bir menengeç kahvesi içtim. Neyse çocukları bıraktım. Şimdi sabahın seherinde pazar yerine geldim. Hem azıcık sizlere video çekerim hem de birazcık sebze, meyve alacağım. Öyle bakalım. Acıktım kız. Artık acıktığımı hissediyorum. <laughs> Tüp mide ameliyatının ikinci senesi. Ve artık yavaş yavaş açlığımı hissediyorum canlar. Bundan sonrası artık tamamen benim iradem. Neyse bakalım, pazara geldik. Evet, pazar işimi hallettim. Şimdi az bir alışveriş merkezine geldim. Bugün Özge'nin doğum günü.
Ona şöyle ufak bir hediye bakayım diyorum. Şimdi annem aradı. Dedi ki Özlem bacı, Özge birazdan kahvaltıya gelecek, sen de gel yazmış. Dedim ne bacısı ya, bacım olduk. Neyse. Şimdi eli boş gitmeyeyim. Şuradan bir çiçekçiden çiçek yaptırayım Özge'ye. Hediyelerini akşam vereceğim. Ben zaten ona aslında şey yapmıştım. Thai masajından 60 dakikalık masaj. Gutschein almıştım. Gutschein'ın Türkçesi ne şimdi? Hediye işte. <laughs> Yani hediye çeki yaptırmıştım. Onun yanına da mesela böyle bir iki bir şeyler aldım yani. Öyle. Şimdi yani dediğim gibi çiçekçiye uğrayayım. O ne kız? Tövbe estağfurullah. Arabanın içinde hayaletler var. Elime bir çiçek alayım dediğim gibi. Şimdi ben alışveriş merkezinde bir şey yemiştim. Şöyle küçük bir Brötchen al dedim kendime. Çekirdekli kaşarlı. O yüzden kahvaltı yapmam ama çay içerim. Çay içerim. Hadi bakalım gidelim anacığım da çay içelim. Bakın bu sefer gül dışında başka bir şey. Acayip hoşuma gitti. Bunlar orada böyle hazır oluyorlar zaten. Kadın böyle değişik değişik çeşit çeşit hazırlıyor. Ondan sonra kim neyi beğenirse. Şimdi bir kadınla bir adam okula doğru girdiler. Bak çok dikkatimi çekti. Çok da şüphelendim bak. Allah'ım sen çocuğumuzu, çoluğumuzu, çocuğumuzu koru ya Rabbim. Artık var ya ortalık o kadar güvensiz ki. Ey Rabbim. Ben buralarda doğdum büyüdüm. Yemin ederim var ya. Millet kapısını açık bırakıp gidiyordu yani. Kapısının üstünde anahtarını bırakıp çıkıyordu yani evden. Hayatta bilmem şu yaşıma kadar buralarda bir hırsızlık, ne bileyim bir taciz, bir kaçırma olayı olsun. Şimdi her şey var. Her şey. Çok yorgunum ya. Vallahi şöyle eve gidip yatasım var. Elimi de nereye koyacağım şaşırdım. Her yerim ağrıyor. Of, bugün o kadar çok yoğun, yorucu bir gün ki her şeyi bugüne sığdırmışlar. Öğlenden sonra Mikail'in okulunda veli toplantısı var ve tek tek tüm öğretmenlere girmeyi öneriliyor. 2.30'da başlıyor saat 6'ya kadar. Saat 5'te de Ömer Halis'i Esen'e götürmem lazım aslında. Biliyorsunuz bir ara benim çocuklar Kumon'a gidiyordu. Castrop, Rauxel'de. Kumona götürüyorduk. Benim kuzenimin ve eşiyle işte hani ortak yaptığı bir Dershane gibi bir şey. Ama okul derslerinin dışında, yani okul dersleriyle alakası olmayan özel bir eğitim. Oraya bayağı gidemedik biz. Yani çok uzun zaman oldu gidemedik. Bir ara böyle bir boşluk verdik. Ondan sonra korona şeysi olduydu galiba. Sonra bir ara verildi. Eve gönderiliyorlardı. Ondan sonrası yok bizde. Gitmedik yani. Sonra yaz tatili giriyordu falan derken bir türlü toparlanıp gidemedik. Farkındaysanız zaten boksa da gidemiyoruz bu ara. Ama çocukları tekrardan boksa da götürmem lazım. Ömer Halis'e kendi kaydını sildirdim zaten. Çünkü ben de artık yani oraya gidecek güç ve enerji yok şimdilik. Ama kış geldi ve Mikail'le Gülşen'i götürmem lazım. Her ay 30 euro para ödüyorum oraya. Az para değil. Kayıtlarını da sildirmek istemiyorum. Onlar gitsinler çünkü devam. Öyle bakalım. Akşam 6'dan sonra Özge'de buluşacağız. Aslında öyle bir planım yoktu. Yani kızlarla toplanma planımız yoktu. Selma yazdı. Bir şey yapacak mısınız Özge, ne yapacaksınız ya? Dedim valla özel bir planımız, bir şeyimiz yok. Akşam dedim gideriz yani 6'dan sonra yanına. Büyük ihtimalle dedim Nurfer de gelir. Dedim istiyorsan sen de gel. Selcan'a da yazdım. Dedim sen de gel cancağızım. Dedim hep beraber gidelim o zaman, akşam Özge'de buluşalım. Öyle spontane bir şey oldu o da. Öyle. Günüm hep böyle, günümün yarısı yollarda geçiyor. Evet, değişik bir hayatım var ya. <laughs> Evet canlarım benim, sonunda evin yolunu tutabildim. Annemlerde hiç video çekmemişim, o dikkatimi çekti. Ama onlar beni çektiydi. <laughs> Onların kanalından izleyebilirsiniz. Gurbet Kuşları annemin kanalının adı. Özge ile birlikte yürütüyorlar. Neyse bakalım pazarcıktan neler almışız. Kabak aldım. Şöyle bal kabağı, bunun tatlısını yapmayı düşünüyorum. 3 tanecik kabak. 2 kiloya yakın mantar aldım. Sarımsak, 3 tanecik mandalina. Alman usulü benim alışveriş <laughs> artık. Hep böyle 2 adet, 3 adet, 1 adet. Bir tane nar ama nar bayağı böyle kocaman. 2 kilo üzüm. Taze dereotu, pomela, ananas. Bu böyle torbasıyla 1 euroydu arkadaşlar. 1 kilo var mı bilmiyorum. Belki 500 gram falan ancadır.
Yani yarım kilodur herhalde. Şöyle sivri biber, bir de ıspanak aldım. Şimdi bugün evde yemek yapmayacağım tabii. Yok yapacağım, kanat yapacağım. Çünkü çocuklar aç. Şimdi hemen azıcık böyle patatesli bir kanat atacağım onlara. Onların karınlarını bir doyuracağım. Çünkü henüz daha çok erken. Akşam saat 6'dan sonra da Özge'ye gideceğiz. Özge de bugün pizza yapacak. Şimdi mantarların birazını ayıracağım Özge'ye. Taze mantar ben alacağım. Sana geçerken veririm demiştim. Veli toplantısına gideceğim ben. Mikail'in veli toplantısı var. Ondan sonra az tekrar yine bir markete uğramam lazım. Giderken çocukları Özge'ye erkenden bırakacağım ya da anneme bırakırım, bilmiyorum. Ama bakacağız bakalım. Şimdi hemen şunları yerlerini yerleştireyim. Hemen çocuklara bir kanat atayım ocağa. Onlar kanadını yerken de ben üzerimi değiştireceğim tekrardan. Evde zaten işim yoktu. Sabahtan söylemiştim. Böyle bakalım, hadi bırak Özlem çeneyi, kaldır şunları şurada. Neyse bakalım sevgili takipçi kankalarım. Of, valla neler yaptık biliyor musunuz? O eşyaları yerleştirdikten sonra çocuklara bir şeyler yedirdim. Ondan sonra edit yaptım. Mutfakları toparladım. Ondan sonra Özge'nin hediyelerini paketledik ama hiçbirini size gösteremedim. Çünkü son anda sıkıştım. <laughs> Ay, son anda sıkıştım okulda veli toplantısı zor yetişti. Bu arada Sergül abla da geldiydi. Az bir 10-15 dakikada Sergül ablayla sohbet ettik. Bir yandan hediye paketliyorum, bir yandan Sergül ablayla sohbet ediyorum. Derken neyse hızlı bir şekilde sizlere gösteremeden çocukların teyzelerine olan hediyelerini paketledim. Neyse ondan sonra Mikail'in okuluna veli toplantısına gittik. Oradan çıktık. Bugün WhatsApp'ta şöyle bir şey oldu. Özge gruba şey atmış. Çiçek atmış. Ondan sonra işte kızlar çok güzeldi çiçek derken şu büyük ağaç süs ağaçlar oluyor ya. Bakın aşkım da burada.
Selam.
Neyse bakalım. Bir çiçeği beğenmiş. Ondan sonra neyse işte gittim o çiçeği aldım. <laughs> Bir de çikolata aldım. Ondan sonra öbürlerine zaten görürsünüz, o ağacı dalıverdik ona. Öyle bakalım. Şimdi Selman gelmiş. Nurfer'i ben aldım şimdi evden.
Evet.
2 dakika. Ha dur kız. Sen markete gideceksin değil mi?
Var mıdır ki orada?
Oo, sen.
Elbise giydim. Özge de elbise giyecekmiş.
Oo.
Sen de siyah elbise giy dedi. Siyah olalım dedi, giydim.
Oo. Ben de siyahım da elbisem yok.
Benim de bir tanecik varmış. Bunu giyiverdim.
Hayır, siyah elbisem var ya şu an üstümde yok, simsiyahım.
Olsun.
İçimdeki sıfır kollu.
Benimki de sıfır kollu gömlek giydim üstüne.
Ha ben de üstüne şey yaptım işte, hırka giyecektim o şey.
Evet.
Kiss.
Giyseydin yavrum, neden giymedin?
Onu giyeceğim işte az sonra. Neyse bakalım. Şeyde var sayı rakamlar.
Var değil mi? 5 lazım.
Ha.
Bu şey almış. Bir tane video var ya. Hani yaşımın önemi yok mevsimler gibiyim.
Ha ha. Ne gibiyim ben?
Onu yapacak 24 24 almış, 5 aldım <laughs> sanmış, unutmuş.
<laughs> Çatlak. Tamam.
Dedim ben sana bakıveririm. 2 dakika ona bakıverelim.
Buradan mı almış?
Onu o Teddy'den mi aldı? Nereden aldı bilmiyor.
Aynısı da olmayacak şimdi.
Bakarım einfach 25 alıveririm. Ama 4'ü değişik olacak. Ya da 4, 5, 2 alacağım.
Aman boş ver, bir değişik olsun, bir şey olmaz.
Ona o zaman.
Evet arkadaşlar, ben geldim.
Sara Ömer'i sevmiyormuş oldu.
Ve çeşit çeşit pizzalarımız. Özge demiştim sadece pizza yapalım.
Tamam, biz sever biz sevmezler. Bir şey olmaz çocuk onlar.
Yanına da salata yapalım.
Hadi abla. Gel.
Şöyle.
Abisi çok sesli.
Hadi bakalım.
Açtım.
Evet, geldik doğum günü çocuğunun paket açmasına.
Hadi bakalım. Evet, herkes nasıl bakıyor? Ay dur. Kolum kirli. Şöyle bir mum. Seviyeti var.
Oo, morlu morlu.
Ay en sevdiğim banyo şeyleri.
Evet.
Aa, tatlı tabakları. Dur.
Aa, hadi bakalım, az sonra pastalarımızı ona koyarsın.
Ay çok teşekkür ederim. Bunu Selma abla almış.
Pastamız var mı kız?
Azem'le birlikte. Pastamız var tabii ki de.
Tamam.
Ay çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Küçük tatlı tabağım yok. Teşekkür ederim Azem.
Gitme gitme Sara, dur. <laughs> Gitme dur.
<laughs>
Ne olur Sara.
Bunu buraya koyalım. Hadi şimdi Gülşen. Gülşen'in ikisini çok merak ettim.
Gülşen geç kızım, az teyzenin yanına resmini çekeyim.
Gel bakayım. Teşekkür ederim yavrum. Oo. <laughs> Ay çok güzeller. Açmaya kıyamam ben bunu.
Aç aç.
Böyle dur.
Ben yapamıyorum.
Oğlum çocuğu şey yapma, dur. Özene bözene aldı hepsini.
Evet. Anlatıyor aldığı günden beri.
Azel sana özene bözene.
Ben sana hediyeler aldım teyze diyor.
Merak ettirmek istiyorum.
Sevgili takipçi kankalarımıza da çekememiştik.
Evet. He, çekmediniz mi?
Vaktim olmadı bugün.
Şey yaparak açtım. Şöyle bir tane havlu.
Çok tatlı. Evet, o bir klasiğimiz oldu.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ay bir sürü şey var, dur.
Bakım eşyası.
Evet.
Badesalz var. Bir tane daha var.
Bazıları.
Badeperle. Gözümün altına maske. Burada bir sürü şöyle.
Cilt maskeleri var.
Ay bu ne?
Aa da şey, tuh maskesi.
Ay çok güzel. Çok güzel. Bir sürü küçük küçük maskelerim var.
Hı hı.
Daha sonra deo sprey <laughs> çok süs.
Çok güzel değil mi? <laughs>
Vallahi.
Özgür, onlar çok, bir tane daha var ondan.
Allah. Çok süs, evet gördüm.
Set bak
Evet.
Ve böyle kremi
şunların hepsi
O setler çok güzel.
var.
Bak.
Evet. Ne kadar tatlı.
Aynen. Evet. Benim kızım aldı çünkü. <laughs>
Banyonun içi. Çok severim böyle banyo şeyleri.
Evet. Kız var ya, ne kadar banyo şeysi varsa aldık, yemin ediyorum.
<laughs> Ay ağlamadım kız. Deli.
Ağlama.
Çok teşekkür ederim.
Mumlar da çok güzel. Kış mumu.
Gel seni de öpeyim.
Dur dur aşkım, dur dur gitme, dur dur. Dur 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 sana gitme dur. <laughs> Ne güzel diyorum.
Oğlum sapıklaşmayalım. <laughs> Ömer sapıklığa gidiyordu. <laughs> Aşkım benim. <laughs> Ay bunlar büyüyünce ne güzel oluyormuş böyle hediye almaları. <laughs> Bugünler için büyüttüm bunları. <laughs>
Göster bakayım, göster. Resmini çekelim. Geç çocuğum teyzenin yanına.
Gel oğlum. <laughs> Allah'ım çok güzel Mikail.
Tamam. Ha bize de göster. Dur buraya da göster.
Neyi?
Hı, evet.
Çok güzel.
Yavrum benim nasıl bekliyordu. Aslan oğlum benim. Sizi ben bugünler için doğurdum.
Vallahi. Ben bugünler için büyüttüm bunu. <laughs>
Alacağım falan diye.
Evet, bunlara yol kızlara şey yaptım. Nike alayım diye.
Sonra Selcan dedi ki hemen bana atmış bunu.
<laughs> Çok hoşuma gitti.
Kız bunu alsana alalım diye. İşte hangimizin vakti varsa git öyle yani spontan gelişen bir şey oldu.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, valla ben eve geleli bayağı oldu. Saat 11'e çeyrek kala evdeydik. Ay bugün çocukların yatması da bayağı geçe kaldı ama sohbet çok güzeldi, çok koyuydu. Her zaman da olmuyor. Neyse bakalım. Ama artık veda vakti. Benden bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki vlog... Ah, bu arada bakın tırnaklarımı boyadım ama sileceğim birazdan. Mikail'in Özge'ye aldığı şeyin içinden bir tane tırnak boyası çıktıydı. Şöyle hepimiz bir tırnaklarımızı boyadık. Tövbe estağfurullah. Neyse sileceğim ama. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın burada tekrar sizlerle buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.